Merhaba arkadaşlar. Bugün yeni tanıtımı yapılmış olan Xiaomi Mi Watch Revolve ürününden bahsedeceğiz. Hep beraber özelliklerine bakacağız. Bakalım, e, bizlere neler sunuyor. E, ilk olarak, e, boyutları standart bir saat boyutunda diyebiliriz ve ağırlığı otuz iki gram, kayışlarını saymadığımız zaman otuz iki gramlık bir ağırlığı var. Süper AMOLED bir ekranı var arkadaşlar. E, bu ekran dört yüz elli nit parlaklık sunuyor. Gayet güzel bir ekran. on altı gün vaat eden dört yüz elli dört yüz yirmi miliamperlik bir bataryası var ve manyetik şarj destekliyor. E, beş atmosfer basınç, e, suda su geçirmiyor. Bluetooth beş sıfır ve Android dört nokta dört üzeri, iOS, e, on üzerinde çalışabiliyor. E, birçok sensörü barındırıyor. Bunlardan en güzeli G P S diye düşünüyorum. Bunun yanında nabız, e, hızlanma, e, hava basınç gibi sensörleri var. Yüzden fazla saat teması seçebiliyoruz. Ayrıca, e, Xiaomi bize altı farklı renkte, e, saat kordonu sunuyor. Ancak, e, bu standart bir saat olduğu için, e, farklı kordonları da biz saatçilerden temin edebiliriz. Son olarak doksan dokuz euro gibi bir fiyatı var. Bakalım ülkemizde nasıl bir fiyatta satışa sunulacak. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Beğenip, e, abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.